Değerli izleyiciler, bugün yine çok önemli bir konuyu ele alıyoruz. Korona aşısı kimlere uygulanmıyor? Hamileler ve çocuklar bunun başında geliyor. Almanya'da hali hazırda hamilelere, 16 yaş altı çocuklara, Covid-19 hastalığını geçirenlere Covid-19 aşısı yapılmıyor. Hamilelerle başlayalım. Hamilelik sırasında Covid-19 aşısının türüne bakılmaksızın aşılama yapılmasına izin verilmiyor. Ancak çok sayıda kadın doğum uzmanı hamile ve emziren kadınların acil olarak Covid-19'a karşı aşılanması gerektiğini söylüyor. Bu konuda yapılan son bilimsel çalışmalar enfeksiyonun bu kadınlara ciddi zararlar verebileceğini gösteriyor. Almanya'da jinekoloji ve kadın doğum uzmanlığı alanındaki 11 dernek hamile ve emziren kadınların mevcut aşıların dışında bırakılmamasını ve Covid-19 aşısı olmalarını tercih etmelerini tavsiye ediyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde Covid-19'a karşı 4700 aşılanmış gebe kadında erken doğum veya bebeklerin büyümemesi gibi komplikasyonlara dair herhangi bir kanıt bulunamadı. İsrail'de jinekologlar ve Sağlık Bakanlığı Ocak ayından bu yana hamile kadınlara aşı yapılmasını öneriyor. Avusturya'da da hamilelerin aşılanması onaylandı. Covid-19 hastalığını atlatanlara da 6 ay boyunca aşı uygulanmıyor. Ancak PCR testinin pozitif çıkmasının üzerinden 6 ay geçince bu kişiler de aşılanabiliyor.